Enişte değil ama Malikler burada.
He.
Enişte değil ama Neslihan halam burada.
He, ulan he, tamam.
Neslihan halam. Oğluyla Neslihan halam.
He.
Evet, Cübbeli Ahmet hocamız Kur'an kursumuzun açılışına
He ya. Teşvik ediyor ha.
geldi. Karamürsel Ereğli.
He. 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 Hocam hoş geldin. Hoş geldiniz hocam.
Hocam hoş geldiniz. Hocam hoş geldiniz. Aleykümselam.
Bu mu?
Akşam da program vardı, geç kalayım dedim. İyi yaptın. Adem Hoca da gelecek.
Hocam Kemal Hoca sizin gözünüzü
Ya Allah için kesmiş.
Bismillahirrahmanirrahim.
Allah Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sellem. Allahümme minke ve ileyke. Allahümme hâzâ minke ve ileyke. Tekabbel minna. İnneke entes semi'ul alim. Allahümme tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala alihi ve sellem. Allahümme bihakkı seyyidina Muhammedin ve câhi seyyidina Muhammedin ve ali seyyidina Muhammed. Allahümme tekabbel minna. Allahümme ya Rabbi vec'al bi şifaina ve devaina ve şifaya muradina izaleti eskamina i'adeti ve i'adetu dav ila absarina. Allahümme ya Rabbi salli ala Muhammedin ve aleyhi ve sellem. Allahümme seyyidina Muhammed ve aleyhi ve sellem. Amin.
Bir yaramazlık hocam.
Elhamdülillah iyiyim hocam. Sabah geldik, buradaydık. Sonra bir program varmış. Hanımefendi geleceğini
E sohbete onlar da gelsin yani.
Gelecek hocam.
He. Burada kim var? Hocalardan kim var burada?
Şu an kimse yok hocam.
He. Şeyin, bu medrese yeni mi yapıldı?
Yeni yapıldı hocam.
Sena hocamız yaptı.
Hı.
Karamürsel'de.
Hı.
Efendisi yukarıda mescitte bekliyor.
Yukarıda.
Tamam şimdi.
Çocuk, çocuğa dikkat edin. Biraz çocuğa dikkat edin.
Biraz geri gelin çocuklar.
Kurbanı kessin.
Biraz geri gel.
He?
Biraz geri gel.
Ses burada var mı?
Var var. Sabah test ettim.
O şu an kapalı galiba.
Şuradan açtım yandan.
Hocam biraz geri al, onun ayakları biraz şey hocam. Sıkıntılı, iyi tutamıyor.
Şey mi bu? O keçi miydi?
Yok koç hocam koç. Engin abi koç muydu ikisi de?
Mikrofon buradan açık ama çekmiyor herhalde.
Baba, odama gerçek yapıyor.
Evet. Ama ses içeri gidiyor. Buraya gelmiyor.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber. Allahümme hâdâ minke ve ileyke. Allahümme fetekabbelu minna inneke entes semi'ul alim. Allahümme ec'alhu fidâen lena min nâri cehenneme ya Rabbel âlemin. Allahümme ya Rabbena, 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 Rabbena. Ya Rabbi, ya Rabbi, tekabbelu kurbana. Ya Rabbi kurban. İnneke entes semi'ul alim ve tub aleyna. İnneke entet tevvâbur rahim. Amin ya Rabbel âlemin. Allahümme ec'al vesileten ya Rabbi ya Rabbi. Bidevaina
Kan gelmesin üzerinize diyor.
Kardeşim gel sen de.
İlâ absarina.
Kan yakmış var.
İdamet afiyeti fi ebdanina ve esma'ina ve absarina. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi efdal salavati adedi malumat. Ve barik ve sellim teslimen kedâ.
İçeride mi?
Evet. Şöyle yolu açalım.
Bunlar gel, gel, gel.
Aç yolu Murat abi. Hemen.
Selamünaleyküm, hoş geldin.
Baba, işte bu
Nasıl?
Elimi alın, ben daha iyi. Ben böyle yapayım. Yok, şöyle yapalım. Tamam. Sohbet yeri ne kadar? Nereye?
Hocam
E, tamam.
Trafik vardır en azından.
Yapma ya. O zaman kısa bir dua. Tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu teala ala seyyidil murselin Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Estaizu billahi ve tekun minkum ümmetun yed'ûne ilel hayr ve ye'murûne bil ma'ruf ve yenhevne anil münker ve ulâike humul müflihûn. Allah Teala buyuruyor ki sizin içinizden bir ümmet, bir cemaat, bir topluluk yetiştirin. Bunlar hayra davet etsinler. Hayır din demektir. Yani namaza, abdeste, oruca, zikre çağırsınlar. İyiliği emretsinler, kötülüklerini etsinler. Ancak onlar, Efendi Hazretleri buna hoca cemaati derdi. Ve ancak onlar ve onları dinleyenler ve onlara uyanlar felaha erecekler. Bu dünya fani, kısa zaman içinde hepimiz vefat edeceğiz, toprak olacağız. Çoluklarımız, çocuklarımız var. Bunlara dini öğretmemiz için medreselere ihtiyaç var. Efendi Hazretlerimizin canı, ciğeri medreselerden ibaretti biliyorsunuz. Onun için fakat şu anda da birçok ihtilaflar çıktı. Ee, İsmail Adem Mahmut Eren'in medreseleri e, vesaire, Hristiyanlığı araştırdın mı diyenler çıktı. İncil okuyabilirsiniz diyenler çıktı. Fetvaları karıştırdılar. Efendim Amerika'dakiler cehenneme gitmeyecek vesaire, saçma sapan bir de kendi derdimize düşürdüler bizi. Onun için her medreseye talebe verilmez. Bu medrese burada e, Karamürsel burada değil mi? Karamürsel'de bu medrese için bizden isim istediler. Ben de aklıma Amine validemiz e, bizim ismi geldi. Amine emin olan demektir. Allah bu medresede okuyanları, okutanları sapıtmaktan, şaşırmaktan, azabından, gazabından emin eylesin. Amin. Biz size duacıyız. Biz de kısa bir dua yapacağız. Sohbete yetişeceğiz. Sizleri de sohbete bekliyoruz. Orada daha uzun konuşuruz. Ama Buradaki hoca hanımların rabıtalarının Efendi Hazretlerimize devam ettiğini, sabit olduğunu haber aldım. Bundan dolayı biz sizin hizmetinizdeyiz. Ne zaman olsa e, Kur'an ilmini öğrenmeleri için çocuklarını bu hususta e, feda ettikleri için kendi hizmetlerinden ve kendi işlerinden azat ederek Hazreti Kur'an'ın hizmetine, dinimizin hizmetine müsahhar ettikleri için anne babalarını da affeyle, mağfiret eyle. Onlardan da razı ol ya Rabbi ve onları da razı eyle ya Rabbi. Ve buradan yetişen bütün e, hafızat, alimat, muhlisat, muhlasat olmak üzere bahtiyar eyle ya Rabbi. Ya Rabbi hafızat, alimat, muhlisat, muhlasat, ihlasa erdirilmiş olarak nefislerine pay vermeyerek Allah'ın dinine hizmet için e, sen onları istihdam eyle ya Rabbi. E, ilimlerini bitirdikten sonra da, evlendikten sonra da bu yoldan ayrılmaktan muhafaza eyle. Çarşafı şeriflerini çıkarmaktan muhafaza eyle. Çarşaflarını çıkarttırmaya zorlayacak adamlarla evlenmekten muhafaza eyle. Evlenmez çağlarında hayırlı kısmetlerini çarşaftan razı olan, okumalarından, okutmalarından razı olan, bu hizmette onları daim kılacak hayırlı eşler nasip eyle ya Rabbi. Maddi manevi sıkıntılarını onlar da bizden de feraha tebdil eyle. Günahlarımızı sevaba tebdil eyle. Boyunlarımızı şu saatte cehennemden azat eyle. Amin diyen dillerini cehennemden azat eyle. Amin amin. Ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi. Efendi Hazretlerimizin rabıtası üzere olanları talebesiz bırakma ya Rabbi. Bereketsiz bırakma ya Rabbi. Rızıksız bırakma ya Rabbi. Senin yolunu koruyanları muhafaza eyle ya Rabbi. Amin. İlâ şerefin Nebi sallallahu teala aleyhi ve sellem ve âlihi ve ashabihi ve şâh. Kâfe ilâ. İmam tarikatına efendim. Şeyhina ve ruhu ruhina hadina ilallah hac mahfuz. Kaddesallahu esrarul aliyye. Ve bu medresenin inşasında ve imarında bir kuruş dahi yardımı bulunanların da geçmişlerinden müminin müminat ervah için El Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim.
Bu kadar mıydı?
Abi sade imzalar. Bir şey yazamam. Ha, çünkü öbür türlü sohbeti kaçırır.
Tamam, onu da alacağız.
Şuraya imzalıyoruz. Birinci sayfa.
Dua yazalım. Hadi yolu açın, yolu açın.
Hadi. Sakal şerif uzatsanız hocam, sakal şerif varmış.
He ya.
Kürsüde duracaksın. O zaman şimdi
Salli ala ve ala ali.
Kaçta?
Hadi. Çabuk çabuk çabuk. Yapın, ben de yapayım giderim.
Hocam.
Yok yok, yola, yola vuralım. Hiç durmamız mümkün değil. Şimdi zaten toplantılar vardı, hiç gelemeyecek. Allah'tan geldi.
Hocam.
Nerede sen?
Hocam hoş geldiniz. Şu kağıdı da imzalar mısınız?
Allah! Ali Ali.
Sakal şerif varmış.
Hadi çabuk çabuk.
Hocam şu kağıdı da imzalar
Muhammed'in.
Geç abi.
Hadi Siz ziyaret edin tek tek.
Hadi arkadaşlar.
Açın ziyaret edin. Hayır. Nerede bastonum? Getir getir getir. Getir. Nerede? Sohbete gelin. Sohbete gelin. O zaman da gelirim inşallah. Hocanım hangisi?
Hocamı çağıralım. Sena hocam. Oğlu hastaymış.
Sena hocamı çağıralım.
Bir dakika. Sena hocayı çağırır mısınız?
Allah'ım.
Sen, Sena Cübbeli hocam.
Buranın hoca hanımını sordu.
Maşallah.
Kim nerede?
Allah mübarek etsin. Dua aldınız, duaları aldınız. Efendinin duası himmeti üzerinizde olsun. Efendinin şefaati üzerinizde olsun. Efendiden başka bir şey yok. Hep efendi analım. Efendiden başka bir şey yok. Hep efendi analım. Haydi. Herkes resim istiyor.
Hocam Allah'a emanet olun.
Hocam sen Salli ala Muhammed.
Benim için de bir dua edin. Hocam amin.
Allah razı olsun. Geleceğim inşallah.
Şey yapalım, takip edin.
Allah razı olsun.
Evet tamam, biz gideriz hocam.
Bizim araba çevirmiş.
Dayı gidiyor.
Yok hayır. Uğurladık hocamızı. Aha, gitti.
Burada mıyız? Bekliyoruz mu?
Evet, buradayım.